Aslında kadınları anlamak son derece basit. İstedikleri tek bir şey var: erkekleri idare etmek.
Feridun. Aferin hayatım. Bana böyle her şeyi ilet, tamam mı canım?
Her zaman, her zaman karıcığım. O zaman şimdi yarım saatine bir kahveye gideyim, arkadaşlarla buluşayım, olur mu?
Hiçbir yere gidemezsin. Benim misafirlerim gelecek.
Aa yeter ama Çiçek ya. Bu ne burama kadar geldi. Kaç kere söyledim. Birileri eve gelecekse önce bana söyleyeceksin dedim. Börek yapardım.
Tabii erkekler buna izin vermeyip karşı çıkınca problemler giderek büyüyor. Ne var bunda? Kadınların dediklerini dinleseler, onları dinlemediklerinde başlarının beladan kurtulmadığını bir türlü göremiyorlar. Anlatıyorum saatlerce. Beni dinleyenler rahat ediyorlar.
Çıktık başladık yürümeye. Ama tam bir saat.
Bir saat on dakika.
Haklısın karıcığım.
Sözüm dinlemeyenlere. Kadınları dinleyin, ne isterlerse yapın. Bakın onlar da ne istiyor. Özgürlük mü diyorsunuz? Vazgeçin. Mutluluk her zaman daha iyi.